Merhaba Karabük Net Haber izleyenleri. Bugün Dubai'den sesleniyoruz sizlere. Yanımda Safranbolu Ticaret Odası Meclis Başkanı Cengiz Ünal var. Hoş geldiniz Cengiz Bey, merhaba. Bugün Safranbolu Ticaret Odası olarak Dubai'de Big 5 Global İnşaat Yapı Fuarı'ndayız. Safranbolu'dan 30 iş insanıyla katılım sağladınız buraya. Güzel bir organizasyon, önemli bir organizasyon düzenlediniz. Bu katılımın iş dünyası nasıl bir etkileri var? Nasıl bir katkı sağlamayı hedefliyorsunuz?
Safranbolu Ticaret ve Sanayi Odası olarak Safranbolu'muzda hem Meclis Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanımız ve değerli iş insanlarımızla birlikte Big 5 Global İnşaat Fuarı'nı ziyaret etmek üzere Dubai'ye gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık 30 civarında iş insanımızla birlikte Dubai'ye geldik. Özellikle buradaki konumuz inşaat sektöründeki gelişmeler, teknoloji, uluslararası ticaret, ihracat yapma, yeni teknolojileri, yeni malzemeleri, yeni ürünleri tanıyabilme fırsatını yakaladık. Aynı zamanda yeşil enerji ve yeniden malzemenin dönüşümüyle alakalı gelişmeleri yerinde izledik. Bunun iş insanlarımıza faydalı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü bu noktada iş insanlarımız yerinde bunu görerek, inceleyerek, irdeleyerek yenilenmiş malzemelerin rekonstrüksiyon, rehabilitasyon yapılacak malzemelerin, dünyada yeni teknoloji üretilen malzemeleri tanıma fırsatı buldu. Bu da bizim için Karabük'ümüzün medarı iftiharı, UNESCO kenti Safranbolu'muz adına buralara gelip de bunları incelemek ve iş insanlarımızın hafızasında güzel bir yer edinmesini sağlamak, malzemeyi tanımak, iş dünyasını tanımak, ihracatı ve uluslararası ticareti tanımak adına büyük gayret sarf ettik. Bu konuda ticaret odamız adına ve başkanımız adına ve iş insanlarımız adına ben de çok teşekkür ediyorum. Ziyaret etme fırsatını hep beraber bulduk. Bunun Safranbolu Ticaret Odamıza büyük bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. İnşallah Karabük'ümüze ve ülkemize de fayda sağlar.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.